Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün biz rüzgar gülü yapacağız. Malzemelerimiz renkli kağıtlar, yapıştırıcı ve pipet.
Ve yapıştırıcı.
Renkli kağıtlarımızı kare şekilde keselim.
Bu şekilde keseyim.
Bu şekilde. Renkli kağıtlarımızı ortadan ikiye katlayalım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer tarafından da ortadan ikiye katlayalım. İşte böyle arkadaşlar. Ne komik bir ses değil mi? <laughs> Çok komik. Bakın arkadaşlar, işte bu şekilde katlayacağız. Her iki taraftan da çizgiler geçiyor. Çizgilerin her birini noktalar koyalım ve noktalara kadar keselim.
Tanesini de yaptım.
İşte böyle arkadaşlar. Bak anne, ben de noktalara kadar kes.
Arkadaşlar, kağıdımızın ortasına yapıştırıcı söyleyeyim. Hadi başlayalım. Ben hemen başladım ya. Ben yapabildim. Ben yaptım bile.
Şimdi kağıtımızdan ortaya doğru yapıştıralım.
Hı? Neden?
Oo.
Birazcık öne. Bu şekilde arkadaşlar. Renkli kağıtımızdan küçük taneler keselim ve yapıştıralım. Buldum.
Ben de.
Rüzgar gülümüzü böyle tamamladık. Renklerimizin ucuna bir delik açalım. Aynı rüzgar gülümüzün ortasından da delik açalım. Hem de küçük delik. Simi rüzgar gülümüzün ortasından geçirelim. Aynı simi pipetin deliğinden de geçirelim.
Ben yaptım. Benim mi? Bunların mi?
Simi elimize delmemesine dikkat edin arkadaşlar. Delikten geçirdiğimiz simi yuvarlayalım.
Dışarı ama.
Bak bana.
Ablam söylediği için. Dedim arkadaş. Anne, anne, anne neredesin anne? Anne.
Rüzgar güllerimiz hazır arkadaşlar. Artık onlarla oynayabiliriz.
Kardeşim
Wow, çok eğlenceli. <laughs> Bir tane daha. Arkadaşlar siz de kendi rüzgar güllerinizi evde yapabilirsiniz. <laughs> Üç, uy, oh. Ne oldu buna? Arkadaşlar rüzgar güllerimizi beğendiniz mi? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Rüzgar gülü dön. Üfledikçe, üfledikçe, üfledikçe dön. Rüzgar gülü dönüyor, rüzgar estikçe. Ponti oradan üflüyor, rüzgar bitince. Dön, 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 rüzgar gülü dön. Üfledikçe.